Sen şimdi sokaklara hakimsin, doğru mu? Girip çıkmadığın sokak yok.
Evet.
İnsanların psikolojileri ne durumda? Böyle yüzlerine bakıyoruz ya, eskiyle nazaran bu zamanın.
Abi insanlarda psikolojide bir şey kalmadı ki. Herkes çöküş içinde. Ekonomik düzeni görüyorsun. Baştaki idarecileri görüyorsun. Bizden alınan vergilerin nereye savrulduğunu da görüyorsun. Daha neyini konuşayım ki? Ek-
Peki efendim, bu röportajlarda bazı amcalar yanımıza geliyor. Diyor ki bundan otuz yıl önce tüp sırasına giriyorduk, yağ sırasına giriyorduk. Şöyle kötülük vardı, hastanede hastalarımız kalıyordu, yollar köprüler yoktu. Siz de o zamanları yaşadınız. Bir de sizden dinleyebilir miyiz o zamanları? O zamanla bu zamanı karşılaştırdığınızda efendim ne görüyorsunuz? Eksiler, artılar.
Ha, bak şöyle söyleyeyim. Kazandığımız parayla bir evi rahatlıkla geçindirebiliyorduk.
O zamanlar.
Evet, tamam mı? Eksilerimiz ise tamam mı? O zamanla bu zaman arasındaki tek fark, şimdi hastanede rahat rahat istediğimiz gibi muayene olabiliyoruz. O zaman ya hastamız ölüyordu ya da sıra bize gelmiyordu.
Yani iyi tarafları da var, kötü tarafları da var.
Evet, evet.
Ama günümüze baktığımızda siz diyorsunuz ki insanlarımızın psikolojileri bozuk.
Bozuk. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ekonomi yok ki psikoloji olsun.
Evet.
Eğer ekonomik düzen düzgün olsa işsizlik bu kadar yüksek olmaz. Ben kolej mezunuyum ama işsizim.
Hangi kolejden efendim?
Özel Fatih Koleji mezunuyum.
Nasıl İngilizce vesaire öğretiyorlar mıydı orada? Nasıl da eğitim seviyesi?
Eğitim seviyesi pek iyi değildi ama idare ederdi yani. Ama dediğim gibi psikolojide bir şey kalmadı. Yani bu geçse bundan daha beter yapar. Öteki geçse zaten beter durumdayız.
Peki siz öngörünüz nedir seçim hakkında efendim? Cumhurbaşkanlığı ve hükümet değişir mi sizce?
Adam gibi bir adam gelirse değişir. Ama adam gibi bir adam gelmezse bunlarla hiçbir şey olmaz.
Var mı aklınızda bir aday? Şu dediğiniz, yani biraz böyle kalbinizin ısındığı bir isimler. Biliyorsunuz son zamanlarda birkaç isim ön plana çıktı.
Eğer ülkemiz değişecekse, değişeceğine de inanıyorsak Atatürk gibi bir adam lazım bize.
Abi çok büyükten oynadın sen şimdi ya. O da öyle dahi.
Öyle şey şimdi
Orta Doğu'nun göbeğinde laik devlet üretmiş.
işte yani şöyle
Yani kadınlara seçme seçilme hakkı vermiş. Hala kafasına erişemedik. yüz yıl geçti.
nasıl erişelim abi? Bir tanesi başörtüsü diye tutturmuş. Daha önce hocam hocam diyordu, şimdi FETÖ'cü oldu. Beşar'la yat, yatlarda geziyordu, düşman oldu. Yani hangi birine söyleyeyim? Ee, ötekini alsan P K K'yı koluna takmış yürüyüp gidiyor. Hangisi iyi abi? Hiçbiri iyi değil bence. Yani bizim ülkemizde iyi bir şey yok. Yahudilerin dediği gibi dünyanın en zengin ülkesi neresi? Türkiye. Niye Türkiye? seksen yıldır yemişler, hala yiyorlar ve hala ayakta.
Çok acı bir gerçekten bahsettiniz. Peki bu yiyiciler bir gün defedilmez mi?
Aynen böyle abi.
Çünkü her tarafta var bu yiyicilerden. Bulaşmadığı parti, sistem kalmamış bu yiyicilerin.
Tayyip Erdoğan tek başına olsa Yiyiciler olmasa mutlak bir lider. Ama etrafındaki yiyiciler oldu mu mutlak bir lider değil.
elli tane grup var diyorlar efendim. Herkes savaş halindeymiş. Hangisi etkileyebilirse vesaire.
Ha, yani hangisi yaranabilirse bir yer kapıyor.
Ama kendisi de bunlara yol verdi efendim. İzin verdi yani.
Yani şöyle söyleyeyim, izin vermese,
Büyü, büyü, büyülmelerine izin verdi.
şu anda Tayyip Erdoğan hayattaysa o yiyicilere izin verdiği için. Turgut Özal'ı da öldürmeye kalkmadılar mı? Adnan Menderes'e kıymadılar mı?
Bu meselelerin altında böyle durumlar varsa ülkemizdeki cumhurbaşkanlarımız, başbakanlarımız, bakanlarımız eğer devletin gücünü arkasına alarak başka gruplardan korkmayan, korkmadan sadece vatandaşa hizmet aşkıyla gelecek yöneticiler gelmez ki o zaman. Bizim bu yöneticilere ihtiyacımız var.
Bizim bu,
Gerekirse her şeyi göze alacak. Gerekirse her şeyi göze alacak.
işte diyorum ya, her şeyi göze alabilecek bir yöneticimiz yok ki. Hangisinden bahsedelim? Devlet Bahçeli mi? Konuşmaya aciz bir adam. Kılıçdaroğlu mu? Sadece lider olmak için, lider olmak için, tamam mı? Ba- başa geçmek için, ülkeyi yönetmek için P K K ile kol kola geç, geçen Kılıçdaroğlu'ndan bahsedelim. Meral Akşener zaten dağılmış, kendi partisinden kopmuş, M H P'den kopmuş bir insan.
Biz gençler ne düşünüyoruz biliyor musun abi? Diyoruz ki herhangi bir muhalif, mesela Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener vesaire adaylar, bunlardan birisi kazanırsa ülkede bir ılıman iklim eser.
Mansur Yavaş belki.
Ilıman iklim eser. Ilıman bir iklimle de ekonomimiz biraz düzelmeye doğru gidip yurt dışındaki yatırımcılar da gelir. Eğitim sisteminde de değişiklikler yaparlarsa artık bireyler biraz eğitimli büyürse geleceği kurtarabiliriz belki diyoruz.
İşte, işte diyorum ya, Mansur Yavaş belki ama Mansur Yavaş'ın kafasını kaldırmasına izin vermezler.
Anladınız mı?
Yani
Çünkü bu P K K meselesi var ya abi, bakın bu P K K meselesi böyle istediği zaman kaşınıyor, istediği zaman duruyor. Yani yani şimdi o, ben şu, sana şöyle söyleyeyim abi, bugünden otuz yıl önce düşünsene o en büyük zengin firmaların çocukları askerde ölseydi, milletvekillerinin, bakanların çocukları ölseydi Beka Vadisi şu an Luna Park'tı, biliyor musunuz?
istediği zaman yükseltiliyor.
Ama garibanların çocukları öldü.
Abi
Garibanların çocukları şehit oldu. Ama artık bu saatten sonra kimseyi kandıramazlar. Kimse kimseyi kandıramaz çünkü videolar var, deliller var. Şu P K K meselesini de artık halletsinler, bitirsinler. Bir an önce artık silahlar bırakılsın.
inşallah abiciğim, inşallah.
Bizim ümidimiz bu efendim. Yani artık savaşmaktan bıktık. Ve şöyle bir sıkıntı var. Bu bizim psikolojimizi bozuyor.
Unuttum. Bir dakika. Bir dakika. Senin bir yanlışın var. Türk ulusu savaşan bir ulus.
Evet.
Yaşamla savaşır.
Evet. Artık savaşımızı bilimle savaşalım.
Hainlerle savaş.
Bilim, bilimle savaşalım.
Hain, bak. Hainle savaşır. Devletlerle savaşır. Ama herkesin unuttuğu bir şey var. Biz kendimizle savaşmayı unuttuk. Kendimizle savaşmadığımız için de bu ülke çöktü. Eğer kendimizle savaşsaydık bu ülke dimdik ayakta kalırdı.
İkinci yüzyıla ben diyorum ki abi gene insanlar izliyor, gençler izliyor. Gençler çok etkileniyor abi. Bildiğin gibi değil. Çocukların hepsi gitmek istiyor ülkeden ya.
Ümitleri kalmamış. Bu ümitsiz yaşanmaz, umutsuz yaşanmaz.
Al şimdi bak şimdi güzel güzel söylüyorsun.
Toparlanmamız lazım.
Amerika diyorsun, siyah beyaz e, ırk ayrımı var.
Evet.
Almanlarda milliyetçilik, ufak gruplar var, dazlıklar var.
Ufak gruplar, evet. Biraz ırk, ırkçı gruplar.
Ondan sonra ya yani şöyle söyleyeyim, Avrupalılar Türkleri sevmiyor ki.
Her yerde var bunlar. Efendim kimse kimseyi zaten devletsel olarak sevmez de vatandaşların arasında muhabbet olursa olur. Her devlet kendi çıkarını gözetir.
Ben ben ha.
Her devlet kendi çıkarını gözetir.
Yani şöyle söyleyeyim, bugün bir Türk Avrupa'ya gitse onu sömürür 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 posasında Türkiye'ye atar. Beşar Esad'ın yaptığı gibi sömürdü sömürdü, ne kadar dilenci milenci bok püsür varsa hepsini Türkiye'ye attı. İşte bu kadar basit. Bak bizim ülkemiz karman çorman.
Ben siz, tam sizin dediğinize katılmıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü bugün bakın bütün dünyaya satılan BioNTech aşıları bulunan insanların hayatını kurtaran belki de bir Türk ve Almanya'da.
Bir Türk.
Bence hangi ırktan olursan ol, eğer çalışkan ve dürüstsen sana saygı duymak zorundalar efendim. Saygı duymak zorundalar sevmeseler de. Bizim istediğimiz de saygı zaten.
Şimdi bir söz vardır, ben sana şöyle söyleyeyim. Sen denize düştün mü yılana bile sarılırsın. Eğer bu yılanların içinde Türk varsa ona da sarılırsın. Sen bu mikrop geçsin, bak bakalım o adamı hatırlayan olacak mı?
Büyük söz söyledin.
O adamı kimse hatırlamayacak ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kaybolup gidecek. Atatürk'ü niye unutamıyorlar? İz bıraktı. Adnan Menderes'i niye unutmuyorlar? İz bıraktı. Peki diğerlerinin ismi niye yok? İz bırakamadı. Ne İnönü'yü konuşuyorlar, ne Mareşal Fevzi Çakmak. Hepsi kayboldu gitti.
Baba, ağzına yüreğine sağlık. İyi ki senin gibi insanlar bu ülkede var.
Eyvallah.
Ne olursa olsun ümidimizi kaybetmeyelim baba.
İnşallah abisi, inşallah.